Buyurun.
Merhaba. E, Fehmi Bey, ben Emir Kılıç.
Merhaba.
Yiğit Kılıç'ın kardeşi. Biliyorsunuz kim olduğunu. Kıymetli eşyalarınız bu kolide. Broşu zaten size karakoldan teslim etmişler. Paranızın da büyükçe bir kısmı burada. Sizden ricam, şikayetinizi geri almanız. Zararınız tazmin oldu. Lütfen mahkemede çalınanları geri aldığınıza dair ifadenizi verin.
Bir de beni suçluyordunuz. Bak hırsız evden çıktı. Pırlanta hırsızı. Kuyumcunuzu kim soydu acaba? Babanızın borcunu tıkır tıkır ödeyeceksiniz. Ee ne demişler? Ölüm hak, miras helal değil mi?
Hoş geldin. Şu yatak boş. Suçun ne aslanım?
Masumdur kesin. Eline ne oldu? Ava giderken avlandın mı yoksa?
Koğuşun komiği sensin galiba.
Yok, arızası benim.
Ne güzel. Ben de seni arıyordum.
Bunu sana ödeteceğim.
Akıllı ol. Bulaşma bana.
Bana bak oğlum. Burası adi suçlar koğuşu. Bunların çoğu gün değil yıl sayıyor. Gözleri dönmüş zaten. Bak kimseye bulaşma. Temiz temiz yat cezanı çık.
Ne yapacağız ya?
Ben de merak ediyorum. Aa Emir.
Gel gel.
Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Ne oldu mahkemede?
Hakim alt sınırdan hesapladı. En az iki yıl daha mahkemesi olur. Eğer iyi halden falan faydalanırsa bir yıla kalmaz şartlı tahliyeyle çıkar. Ama içeride rahat durur mu bilmem. Yiğit bu.
Emir, bir şeye ihtiyacınız olursa söyle.
Tamam. Sağ ol.
Şey, Yiğit nasıl? Yani vurulmuş dediler de.
İyi iyi. Küçük bir sıyrık sadece.
Geçmiş olsun tekrar.
Nerede? Ha? Yiğit?
Yiğit bir süre bizimle olamayacak anne. Ama kısa bir süre cezası az.
Bu Yiğit sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.